Evet, şu anda Monster Abra V on altı yedinin oyun performansını izliyorsunuz. Valorant'ta güzel performans veriyor. Yüksek F P S hızıyla veriyor. Tabi bilgisayar oyunlarda performans modunu almayı unutmuyoruz.
Father, I think you should see this.
Yoksa F P S hızı aldığınız F P S düşebiliyor. Sizi biraz Abra'nın oyun performansı için baş başa bırakıyorum. Belki merak eden arkadaşlar vardır. Bilgisayardaki kendi ekrandaki görüntü performansı nasıl diye ona da ayrı bir video çekmeyi planlıyorum.
There's a Jotnar settlement ahead.
Jötnar.
Giants.
Merak eden arkadaşlar için
You can read the writing.
Some.
ayrıca bir video yapacağım.
Just the language his mother knew. But they're all sort of connected, so sometimes I can feel my way through stuff I shouldn't know. No? Anything else?
Space your shots. Speed costs accuracy.
Go.
Şu an bilgisayara bir tane oyun konsolu bağlı ve televizyona bağladık.
You did a chest open.
Televizyonumuzun videosu vardı, L G Nano T V. Efendim, bu videom böyle. Diğer oyun videolarımı merak edersiniz, beklerim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.